Az önce gelmiyordu bu. Oğlum bu aranıyormuş lan. Aranıyormuş oğlum bu. Polislerden <laughs> kaçıyorum şu an. Yakala yakalayabilirsen. Hadi bakayım. Aa çek. <laughs> Kanka kaçacağım ya. Dur bakayım. <laughs> Kaçıyor diyor. Kaçıyorum tabii. Dikkatli ol. Oğlum. Lan. Lan düzeltin beni. Ha. Hadi yakala bakayım. İki tane polis arabası bizi kovalıyor. <laughs> Dur bakayım. Oğlum bak gezdiriyorum seni, paramı vermezsen büyük söverim. Oo bunlar da iyi sürüyormuş yalnız ha. Bakayım. Vallahi var ya. Ölümüne ölümüne. <laughs> Biri göle uçtu herhalde. Dur. Birazcık şöyle fosforlu gidelim de. Oo halen geliyor. Of. Lan. Beni de şaşırttı ya. Orada ne vardı lan? Dur bakayım. Ha, iş merkezi otopark yazıyor. Hadi yakalayın beni. Peşime polis arabalarını takıyorum şu an. Oo oğlum sardılar etrafımı. Hadi oğlum. Dur şuraya taktırırsam. Aha sıyırdım. Hadi oğlum bas gaza. Tamam ikisinden kurtuldum. <laughs> Dur. Ee, polis arabası kalmadı. Başardık galiba ya. Tüm polis arabalarından kurtulduk. Dur bir tane daha fotoğraf çekilsin şimdi. Hoşuma gitti bunlardan kaçmak. Oo oğlum çok seriler ama ha. Şuna baksana.
Hop. İşte yer diyor. Ulan salak, polis kovalıyor seni. Ah be, dönemedik. O da beni kovalıyor. Ha, ben suçluyu bırakayım da ne yapıyorsa yapsın. Ben normal düz girdim ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ekrana çift tıklayıp abone olun. Abi suçlu daha. Aynen aranıyor. Tamam, bunu yakalarsak suçluyuz kanka. Nerede bu polisler? Açıldı. Yok kanka açılmadı ya. Benimki şey büyük ihtimalle. Benim internetimin altyapısında V P N var. E ne oluyor şimdi? Bunlar nasıl yakalayacak mesela bunu? Geç ettim. Oğlum hep çıkmaz sokağa girmek zorunda mıyım ya? <laughs> Allah Allah, açılmış mı? Ha, vallahi açıldıysa bilmiyorum. Radar. Lan. Teslim edemedim senin yüzünden adamı. Ne yapacaksın şimdi? Ay yakaladın beni. Aa, yakalandı.